Bugün burada sadece farkındalık için değil, her bireyin kendini keşfetmesi, hayata güvenle ve gülümseyerek adım atması için toplandık. Çünkü gülümsemek güzeldir. Şimdi sahnede bu merkezin en özel kahramanları var.
Merhabalar. Ben Osman Eren Taşdemir, on iki yaşındayım. Herkesin bir yeteneği var. Benim yeteneğim ise özgürce yüzmek. Suyun içinde kendimi kahraman gibi hissediyorum. Madalya alarak ailemi ve okulumu gururlandırıyorum. Okulum ve hocalarım beni destekliyor. Bugün bizimle olduğunuz için teşekkür ederim.
Bugün tabii yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü. Bu vesileyle biz de burada kurumumuzdaki hem eğitmenlerimizin hem de öğrencilerimizin hazırlamış olduğu etkinliğe katıldık. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Ee, güzel bir gösteri oldu. Akabinde de burada workshoplar, öğrencilerimizin yine daha öncesinde hazırlamış olduğu ve şu anda da hazırladığı e, hem el işleri hem boyamalar. Bunlarla alakalı da onları ziyaret ettik. Gerçekten önemli bir gün. E, farkındalık açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok da güzel bir etkinlik oldu. Emeği geçen tüm eğitmenlerimize ve öğrencilerimize de teşekkür ediyorum. Tabii bizler belediyeler olarak özellikle birçok problemin çözülmesi noktasında gerçekten çok büyük bir özveri içerisindeyiz. Ee, önemli olan insana dokunan işler. Burada da insana dokunan bir iş durumu söz konusu. Hem ailelerimizin rahatlığı açısından hem çocuklarımızın çok daha iyi eğitim alması açısından gerçekten çok e, güzel bir ortam var. Bundan sonraki süreçte de Onikişubat Belediye'mize bağlı DOPMER birimimizde inşallah buradaki e, eğitmenlerimizle birlikte öğrencilerimize e, hizmet vermeye devam edeceğiz. E, insana dokunmaya devam edeceğiz. İnsana dokunan projeler geliştirmeye devam edeceğiz. Ben bugün özellikle burada emeği geçen çok kıymetli eğitmenlerimize hepsine e, çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize de çok teşekkür ediyorum. Ailelerimize de ayrıca hepsine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Merhaba Muammer'im. <laughs>
Bugün öncelikle e, Sayın Belediye Başkanımızın şahsında Onikişubat Belediyesi'ne ve bugün burada e, kurumumuzda görev yapan tüm öğretmen arkadaşlara, eğitimci arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, bugün e, yirmi bir Mart Dünya Down Sendromlar Farkındalık Günü. E, hem e, öğrencilerimizle hem aileleriyle bugün burada beraberdik. E, Down sendromu ile ilgili farkındalığın arttırılması, toplumda e, çocuklarımıza ve ailelerine karşı duyarlılığın arttırılması yönünde bir takım e, etkinlikler ve faaliyetlere birlikte katıldık. Çok güzel sahne gösterilerini de birlikte izlemiş olduk. Ben emek veren tüm, tekrar tüm öğretmen arkadaşlarıma e, ve faaliyette görev alan tüm öğrencilerimizi, çocuklarımızı kutluyorum. Belediyemize de böyle bir etkinliğe ev sahipliği yaptığı için başkanımızın şahsında tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.